Değerli dostlar, Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kırmızılarımı tanıtmak istiyorum. Bu öten papaklı olan erkek, kırmızı erkek. Maalesef eşini kaybettik, öldü eşi. Ona da yeni bir dişi attık, kırmızı bir dişi. Baba yeni eşini görünce kudurmaya başladı resmen. Daha yan yana atalı birkaç saat oldu. Sanırsam ufaktan eş almaya başladılar. Yakında tamamıyla kızışırlar. Allah nasip ederse. İnşallah güzel yavrular alırız. Nasip olursa. Bu erkeğime hangi dişi attımsa nedense öldü, başına illaki bir iş geldi bu kuşun. İlk eşini ayırdıktan sonra bir türlü randıman alamadım, bir türlü yavru alamadım. En son Arap bir dişi attım buna. Arap'ın kanadı tutuldu. Zeynep bir dişi attım, <laughs> Zeynep hastalandı. Çatıda kargalar götürdü. Yani ne kuş atsam muhakkak başına bir iş geliyor. İnşallah bu kırmızı dişinin de başına bir iş gelmez. Tabi tesadüf müdür bilmiyorum. Niye böyle oldu acaba? <clears throat> Kırmızı erkeğim güzel bir kuş. İnanın uçurmaya bile kıymıyorum. Allah nazardan saklasın. Güzel de bir kuştur. Yavrusu nasip olmuyor işte dediğim gibi. Hangi dişiyi attıysam illaki başına bir iş geldi hayvanın. Bir türlü randıman alamadım. Diğer kuşlardan ayrı tuttum. Rahat eş alsınlar diye. İkisini tek buraya attım. Önce kafesteydiler. Şöyle bir eş atma kafesim var. Kafeste çıkardım. Yarın işte olacağım. Kuşlar gün boyu kafeste kalmasın diye koridora aldım. Kümesin koridoruna. İnşallah bir sonraki güne kadar bunlar tamamıyla eş alır. Ondan sonra kümesi alacağım. Öbür kuşun yanına bırakacağız. Dişi bizim mahalleden, istasyondan Sinan Yıldız'ın kuşlarının damarı olsa da kırmızı besliyor. Erkeğin biraz benimki açık ona göre. Tabi dumanlı kırmızı bizimki. Dişide de kuyruklarda dumanlık var. Renk olarak yakıştırdık ama tabi yavru olarak yavruları sarar mı sarmaz mı bilemiyorum. Kırmızının çok güzel bir yavrusu vardı. Geçenlerde kaldı gelmedi. Tahminimce atmaca aldı. Yani gelmeyecek bir kuş değildi.
Tek bir yavrusu o kalmıştı, o da gitti. Şimdiden yeniden yavru alma gayretindeyiz. Nasip olursa bunlardan yavru almaya çalışacağız. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Herkesin kümesine bereket olsun inşallah. Rabbim hastalıklardan, nazarlardan, kazalardan, belalardan muhafaza etsin. Sansarlardan korusun. Benim başıma çok olay geldi sansarlarla ilgili. Bir defasında zaten paylaşmıştım kanalımda. Sansar yirmi yedi yirmi sekiz tane kuşumu götürdü, boğdu. Bir kere de köpek girmişti kuşlarımı bir, bir kümes küme, kuşumu boğmuştu. Bizim de başımıza bayağı bir olay geldi, iş geldi kuşlardan dolayı. Bakalım inşallah. Yani kuşlardan dolayı derken kuşlarımın başına olay geldi. O anlamda söylüyorum. Yoksa kuşlardan dolayı benim başıma herhangi bir iş gelmemiş çok şükür. Kimse kuşların uğursuz olduğunu düşünür ya da söyler ama uğursuzluk kuşlarda değil. Allah'ın yarattığı hiçbir şey uğursuz olmaz. Varsa uğursuzluk insanlardan olur. Hayvan insana nazar vurmaz. Hayvan insanın başına kaza bela getirmez. Kötü arkadaş insanın başına olay açar, kaza bela getirirse getirir. Tabi Allah'tan gelenler ayrı, o baş göz üstüne. Yoksa hayvanın uğursuz olması bence yanlış bir kanı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda buluşalım.